Başlayın.
Oo, hay ha, gönül verdik perdeye dost, başlayan bir gazeldir. Hüner değilse de dünyaya gelmek ne güzeldir. Ölümlüymüş dünya, neler gelmiş neler geçmiş. Hüner geçmişi gününde görüp güldürmededir. Gülen pek az, ağlayan ne çok. Tanrı'yı saymakta, hüner oynayan kim, oynatan kim bilmededir. Tanrı gölgesini eksik eylemesin duamız, hüner gölgede solmadan açmayı bilmededir. Ah efendim, ne olurdu şu dört köşe perdede de bana bir arkadaş olsa. Eli temiz, yüzü temiz, sözleri tatlı.
Hoş geldin keçi suratlı.
Geliverse şu meydana, o söylese ben dinlesem. Efendim, kastım olmayarak ben ne söylesem. Bizi seyreden dostlar gülseler, eğlenseler. İş neymiş diyelim, işimizi Mevlam rast getire. Gelse o çeşmesi yazım, hazeyler sevdamı.
Hacivat hayırdır yahu, ezan mı okuyorsun?
Ah bana bir eğlence medet.
Allah versin, Allah versin, hadi başka kapıya.
Ver bana bir eğlence.
Hacivat aşağı gelirsen gösteririm sana eğlenceyi.
Ver bana bir eğlence.
Ah aman, Hacivat'ı kaçırdım ama galiba ben de altına kaçırdım. Sen bir daha gel bak ben sana neler yapacağım Hacivat.
Karagöz'üm, akşamı şeriflerin hayır olsun.
Sen, senin de sülaleni sansarlar olsun.
Karagöz'üm, ben sana iltifat ediyorum. Sen ise bana vuruyorsun. Yazıklar olsun sana, yazık.
Hoş geldin kazık oğlu kazık.
Aman Karagöz'üm, ağzından çıkan hiç kulağın duyuyor mu?
Amusubet adam, her akşam gelirsin kapımın önünde hay bana pancar, hay bana pancar diyerek bağırırsın. Hiç halimi sormazsın, başımdan geçenleri bilmezsin.
Hayrola Karagöz'üm, ne oldu?
Sorma Hacivat sorma, bizim karıyla kavga ettik.
Ya sebep ne peki?
İşte efendim, komşu karının kocası ona elbiseler alırmış da, çiçekler gibi gezdirirmiş de, ben ona sadece senede bir kat elbiseyi bile çok görürmüşüm de, derken iş büyüdü, karı beni kapı dışarı attı.
Aman Karagöz'üm, hemen kaç.
Ben de öyle yaptım zaten Hacı Cavcav.
Ee sonra?
Evden çıkınca kahveye uğradım, bir kahve içtim, bir üzerime bir ağırlık çöktü. Hamama gideyim de bir yıkanayım dedim.
Evet Karagöz'üm, güzel düşünmüşsün. İnsan hamama gidince rahatlar.
Hamama gittim, soyunup içeri girdim. Bir kurnanın başına oturdum. Bir de baktım iki tellağın kolları arasında ipekli peştemallarla sarılı birini getirdiler. Göbek taşının üstüne bir havlu serdiler. O getirdikleri adamı yatırıp gittiler.
Evet Karagöz'üm, herhalde terlesin diye yatırmışlardır.
Öyleymiş. Adam biraz yattı, sonra ne oldu bilmem, adam göbek taşından yuvarlanıp yere düştü.
Herhalde adamcağız sıcaktan fenalık geçirmiştir.
Hemen yanına gidip adama baktım. Bir de ne göreyim Hacivat, adam tıpkı bana benzemiyor mu?
Olabilir Karagöz'üm, insanlar çift yaratılmıştır derler.
Birden aklıma bir şeytanlık geldi. Usulca adamın belinden ipekli peştemalları çıkartıp kendi belime bağladım. Benim peştemalları da onun beline bağladım. Adam ayağından çekip bir kurnanın başına bıraktım. Geldim göbek taşının üstündeki havluya yattım.
Aman Karagöz, hamamcılar seni tanırlar.
Yahu tıpkı o adama benziyorum dedim ya.
Sonra?
Derken tellağın biri geldi. Kese ister misiniz efendim dedi. Ben de hiç istifimi bozmadan başımı salladım. Tellak aldı beni bir kurnanın başına götürdü. Beni bir yıkadı, bir yıkadı ki Hacivat, ben ben olalı böyle temizlenmemiştim hiç. Sonra beni tertemiz ipekli havlulara sarıp o adamı soyunduğu odaya götürdü. Bir güzelce kuruladı. Efendim sıhhatler olsun, çay kahve nargile ister misiniz diye sordu. Bir nargile bir de kahve söyleyip afiyetle içtim.
Peki Karagöz'üm, seni hiç kimse tanımadı mı?
Tanımadılar. Getirin benim çamaşırlarımı dedim. Bir bohça getirdiler. Bohçayı açtım. İçinden ipekli peştemallar, ipekli çamaşırlar çıktı. Güzelce giyindim. E, ceplerini karıştırdım. Bir de ne göreyim Hacivat?
Aman Karagöz, çabuk söyle, ne gördün?
Cepler para dolu Hacivat, para. Beni keseleyene, kurulayana, bohçayı getirene, ayakkabıları getirene, hepsine bol bol bahşiş bıraktım. Hepsini yerden temennalar eşliğinde efendim Allah ömürler versin diyerek beni uğurladılar. Bir de baktım ki hamamın kapısının önünde son model bir fayton bekliyor. Arabacı kapıyı açıp buyurun efendim dedi, beni arabaya bindirdi.
Aman Karagöz, o araba da nereden çıktı?
O beyin arabasıymış.
Arabacı da seni tanımadı mı?
Dedim ya tıpkı o adama benziyorum diye.
Ee sonra?
Derken Hacivat araba güzel bir konağın önünde durdu.
Kimin konağıymış Karagöz?
O beyin konağıymış. Kapılar açıldı. İki uşak geldi. Kollarıma girdi. Efendim sıhhat afiyet olsun diyerekten beni içeri aldılar.
Uşaklar da seni tanımadı.
Tanımadılar Hacivat. Neyse merdiven başında iki güzel kız beni uşakların elinden aldılar. Yukarı çıkardılar. Efendim sıhhat ve afiyetler olsun inşallah diyerek beni yukarı çıkardılar. Merdivenin başında ipekten gecelikler giymiş.